İyi akşamlar. Günün getirdiklerinde bu haftaki konuğumuz yeni albümü Aşk ve Gurur'la Teoman. Teoman hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, 2 yıllık bir aradan sonra sevenlerinin de merakla beklediği albümün piyasaya çıktı. Öncelikle hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Daha önceki albümlerde hep böyle biraz toplumun dışında kalan, uzak, yalnız, gizemli, melankolik bir tarzın vardı. Yeni albümde başka bir Teoman mı var?
Biraz daha büyümüş, daha olgunlaşmış, hayatla, dünyayla, insanlarla daha barışık bir Teoman var bu albümde. Bu da zaten albüme yansıdı.
Evet, yaşta 47 olunca neyse.
Aşk ve Gurur'un 44. Bir de sağdan soldan arakladığım birkaç tane akor var. Ama yani melankoliklik olsun, yalnızlık teması olsun, o yalnız adam falan filan işte onların hepsi
Çok güzel. Umarım daha uzun yıllar ekmek yersin bundan.
İnşallah.
Bu arada yeni klibinde ekranlarda göreceği çıktı. Görsel olarak oldukça hoş bir klip olmuş. Elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Sen mi çektin yine?
Evet, çünkü kendi iç dünyamı en iyi ben yansıtabilirim diye düşündüm. O yüzden de kendim yönetmeyi tercih ettim. Bir de bugün en kötü yönetmene gidiyorsun, dünya para istiyor Esra'cığım.
Aslı.
Aslı'cığım pardon.
Evet, ben klibinde kendi dünyanı gerçekten çok iyi yansıttığını düşündüm.
Elimden geldiğince yani şarkının sözlerine uygun bir şekilde modern insanın yalnızlığını, dünya denen bu sahnede taktığımız sahte maskeleri, yaşamın acımasızlığı karşısındaki küçücük, çırılçıplak ve savunmasız kalan her birimizin hikayesini anlatmaya çalıştım.
Evet, gerçekten de hepimiz kendimizden bir şeyler bulabiliyoruz bu klipte.
Vallahi epey uğraştık ama değdi. Çünkü çok uyumlu ve sıcak bir ekip vardı her şeyden önce. Çekerken çok eğlendik biz.
Peki Teoman, bizim sana küçük bir sürprizimiz var. Evet Kerem, yanında konuklarım var sanıyorum. Evet, evet Kerem, sendeyiz.
Aslı iyi akşamlar. Aslı, yanımda iki konuğum var. Teoman'ın son klibinde yer alan iki insan. Bir tanesi Irmak İpek Altın. Diğeri ise tiyatro sanatçısı Miraç Bayramoğlu. Miraç Bayramoğlu. Bayramoğlu.
Pınar Meriç merhaba.
Adım Irmak.
Adı Irmak. Tamam. Bize biraz klipten bahseder misin? Eminim çok değişik bir klip oldu.
Yani ben klibi ilk gördüğümde kan beynime sıçradı. Yani böyle bir rezalet olamaz. Yani nasıl bir sahtekarlık bu ya? İnanamıyorum. Yani benim annem babam falan izliyor yani bunu. Ve yani bize söylenen kesinlikle yüzümüzün görünmeyeceğiydi <laughs> yani. Hani ve yani Teoman'la da böyle anlaştık. Sonra klibi izliyorum yani her yer inanamıyorum ya. Yani ben 2 yıllık nişanlımdan ayrıldım bu klip yüzünden. İnanabiliyor musun?
Nişanlınızdan ayrıldınız.
Evet. Ve yani orada mesela sette yemek yok, yani su yok. Böyle aç bir aç geç saatlere kadar çalıştırıldık yani. Bilmiyorum yani sette çok kötü davrandılar bize.
Uygunsuz teklifler mi yapıldı?
Yok yani öyle bir şey değil.
Şimdi burada anlatamayacağım çok uygunsuz teklifler yapıldı. Bizzat Teoman Bey tarafından yapıldı. Kabul etmeyince de iyice üzerime geldi. Çok zor anlar yaşadım.
Gel buraya, gel yanıma, gel.
Evet Kerem, lütfen yayında kalın, size tekrar bağlanacağız. Teoman, çok ciddi suçlamalar bunlar.
Yani ne diyeyim ben şimdi? Ünlü olunca böyle iftiralarla her zaman karşılaşıyorsunuz zaten. Ben bunlara alışığım ama yazık, gerçekten çok yazık. Benim söyleyecek başka da bir şeyim yok bu konuda.
Evet, dinliyorum Kerem. Görüntüler mi var? Kamera arkasına ait. O zaman rejiden rica edebilir miyiz? Görüntüleri yayına alalım. Teşekkürler.
Ya tamam, bin defa söyledik hiçbiriniz gözükmeyecek diye. Yüzünüzü de göstermeyeceğim, tamam. Orhan! Orhan yemek verme şunlara. Su da verme. Mideleri şişiyor, leş gibi gözüküyorlar orada.
Teoman Bey! Bakın Teoman Bey, ben 20 yıllık tiyatrocuyum. Gerekirse soyunurum da. Ama bu sahnede hiç lüzum görmedim buna.
Aman be git ya. Sen de çekme.
Teoman Bey, ne yapıyorsunuz? Bırakın! Bırakın lan beni yere. Lan bıraksana yere beni.
Orhan! Geri fırlat şunu bana. Tam gelişine vuracağım. Ben en iyisi albümden bir şarkı... Neyse.